Mavi yemiş, iki binli yıllardan bu yana dünyada blueberry adıyla bilinen, Türkiye'nin doğal florasında bulunmayan ve üzümsü meyveler grubuna giren bir türdür. Ancak son yıllarda Türkiye'nin ve özellikle de Karadeniz halkının gündemine oturmuştur. Türkiye'de halk arasında mavi altın denilmektedir. Karadeniz bölgesinde hızla yayılmakta olan mavi yemiş, bölgenin doğal florasındaki likapalara benzediği için bölge insanının meyveye daha kısa sürede alışmasında etkili olmuştur. Mavi yemiş, meyve suyuna işlenme, kurutma başta olmak üzere pek çok alanda kullanılmaktadır. Bu yüzden ekonomik açıdan çok önemli bir yere sahiptir. Mavi yemiş çok yıllıktır. Kollarla yayılmaktadır. Kısa sürgünler üzerinde meyve vermektedir. Meyvesi taze tüketildiğinde çok acı olduğu için taze tüketimi pek tercih edilmez. Sanayiye uygundur. Mavi yemiş sağlık açısından da çok önemli bir meyvedir. Tüketildiği zaman şekeri düşürmekte, güçlü bir antioksidan kaynağı olduğu için kansere karşı vücudun korunmasına katkı sağlamaktadır. Cilde parlaklık veren yiyecekler arasında yer almakta, yaşlanmayı geciktirmekte, Alzheimer hastalığını yavaşlatmaktadır. Hafızanın güçlenmesine olumlu katkı sunmakta ve bol miktarda C ve E vitamini içermektedir. Mavi yemiş temel olarak kuvvetli ve asitli ve drenajı iyi, kumlu, tınlı, organik maddece zengin topraklarda yetişebilmektedir. Ülkemizde bu tip toprak özelliklerinin uygun olduğu bölgelerde mavi yemiş bahçeleri tesisi kurmak mümkündür. Mavi yemiş, ılıman iklim kuşağına adapte olmuş bir meyve türüdür. Yetişme döneminde toprak sıcaklığı yedi santigrat derecenin altına düştüğü zaman soğuklamaya ihtiyaç duymaktadır. Mavi yemişte arazi hazırlığı en az bir yıl önceden yapılmalıdır. Toprak tahliline göre gereken ilaveler toprağa verilmeli, P H, organik madde ve besin maddeleri tamamlanmalıdır. Ilıman bölge iklimlerde ilkbahar öncesi dikim yapılabilirse de sonbahar dikimleri özellikle kar yükünün olmadığı yerlerde daha uygundur. Dikimde iki üç yaşlı, hastalıksız ve özellikle de virüsten arif tüplü fidanlar kullanılmalıdır. Dikim öncesi arazideki çok yıllık yabancı otlar, taşlı, taş, ağaççık temizlenerek arazi elli santim derinlikten işlenmelidir. Mavi yemiş fidanları sıra üzeri bir bir buçuk metre, sıralar arasında ise bir buçuk üç metre mesafede dikilmelidir. Belediyemiz de mavi yemiş yetiştiriciliğini desteklemektedir. Bu kapsamda Samsun Salıpazarı ilçesinde dört dekar alanda iki çiftçimize yedi yüz adet mavi yemiş fidanı desteği verilmiştir.